Pernod Ricard tedarik zincirinde az önce anlattığım 3 fonksiyon altında uzun dönem stajyerlikten başlayıp uzman, executive, müdür, direktörlüğe kadar ulaşan bir range'de, aralıkta roller mümkün. Toplamda 20 kişilik bir departmanız. Departmanın yarısı Mersin'de yerleşik olarak çalışır. Dolayısıyla sadece İstanbul değil Mersin'de de kariyer yapmak mümkün. Sadece Türkiye olarak da konumlandırmamak faydalı olur bence. Dediğim gibi Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Türkiye bölgesinden sorumluyuz. Burada fiziken o ülkelerde olmasa dahi orada devam etmekte olan operasyonlara dokunan roller mümkün. Keza yine sadece tedarik zinciri içerisinde başlayıp tedarik zinciri içerisinde devam etmek de bir şart değil. Tedarik zinciri yapısı gereği tüm diğer departmanlara dokunan bir bölüm. Dolayısıyla burada başka departmanlarla ortak iş yapmak veya buradan başlayıp daha sonrasında başka departmanlara geçmek gibi aslında pek çok değişken kariyer fırsatları mümkün.